Merhaba, ben Levent Özbilgin, Microsoft Türkiye Genel Müdürüyüm. Özellikle okulun son yıllarına doğru biraz daha bunu anlamaya başladım. Bir daha hayatımda böyle fırsat olmayacak. Yani bundan sonra artık bana verilen fırsatların çoğunu kendim gerçekleştirmem, kendim yaratmam gerekecek. Bana artık hayatta verilen son bedava fırsatlardan bir tanesi bu. Onun için sonuna kadar iyi değerlendirmem gerektiğini düşündüm. Her sabah kendime bugün ailen için ne yaptın sorusunu sormadan güne başlayamıyorum. Böyle bir alışkanlığım var açıkçası. Ben yapay zekanın açıkçası bir buluş, bir icat değil, bir keşif olduğunu düşünüyorum. On binlerce yıllık insanoğlunun teknolojik gelişiminin toplamı bir yekünü sonucunda biraz rastladığımız bir keşif olduğunu düşünüyorum. O zaman kendini iyi anlat. Yani ekibinin seni anlaması ekibin sorumluluğu olmamalı. Aslında sorumluluk bizim kendimizi iyi anlatabilmemizdir. Satya'nın başladığı zamanla bu zaman arasında toplam net değerini 15 kata yakın arttırmış bir şirketten bahsediyoruz. Bu kadar büyük bir firmanın bu kadar dinamik bir şekilde ve bu kadar disruptif teknoloji icat etmesi gerçekten bir mucize. Her sabah çocuklarım için uyanırım. İlginç bir şey. Her sabah böyle bir gözümü açtığımda hani ilk aklıma gelen şey oğlanlar ne yapıyor? Mutlaka onu bir kafamdan geçirmeye çalışıyorum. Çünkü biraz kısıtlı bir vizyon, farkındayım. Fakat böyle her sabah kendime bugün ailen için ne yaptın sorusunu sormadan güne başlayamıyorum. Böyle bir alışkanlığım var açıkçası. Hani iş, arkadaşlar, şunlar bunlar hep onun sonrasında geliyor. İlk önce böyle güne benim başlama noktam öyle. Fakat benim güne başlamam yavaş bir süreç. Böyle hemen uyanır uyanmaz operasyona geçemiyorum. Sabah insanı değilim kesinlikle. Hatta bir tatile gittiğimizde ben bir haftadan fazla bir tatil çok yapmadım son 20 yıldır ama bir haftadan fazla tatil yaptığımda şunun farkına varıyorum. Hemen lise, üniversite hayatına dönüyorum. Yani gecem gündüz oluyor, gündüzüm gece oluyor. Yani sabah 4'e 5'e kadar bir şekilde bilgisayar başında <laughs> şurada burada hani zaman öldürüp sonra saat 12'ye 1'e kadar uyuma. Yani hemen şeyin programın ters dönüyor. Çünkü uyumayı seviyorum, uykuyu seviyorum. Benim hayatta olmazsa olmazım uyku. Gerçekten benim bir gece mutlaka 6 ila 7 saat minimum uyku almam lazım. Ve buna rağmen sabah kalkmam ve uyanmaya çalışmam benim için bir süreç. Şimdi ben bu süreci en iyi nasıl yönetebilirim diye düşündüğümde de aslında yine hani günümüzün teknolojik şeylerinden faydalanıyorum. O da nedir? Tablet. Mesela benim hayatım cep telefonu, bilgisayar, şu bu vesaire etrafında değil. Çok ilginç bir şekilde benim hayatımın en vazgeçilmez elektronik aleti diyelim tablet. Çünkü hani o sabah geçirdiğim yarım saat 45 dakikada yavaş yavaş hani günün bütün programını, günün bütün içeriğini, hani buna İş programım dahil, buna e-mail'larım dahil, buna o günün haberleri dahil, o günün işte aktüelitesi dahil. Bir de mesela benim rutin olarak geliştirdiğim bir şey de var. Hani yaşadığım veya ziyaret ettiğim ülkelerin büyük olanlarının medyasını takip etmeye çalışıyorum. Hemen sonra takip ettiğim zaten bir takım bloglar var. Çok fazla podcast, daha hiç podcast dinlemiyorum ama çok sıkı, çok yakından takip ettiğim teknoloji blogları var mesela. Onları mümkün olduğu kadar yine sabah okumaya çalışıyorum. Okuyamadığım zaman yapay zekaya özetletiyorum. Ve ben bütün bunları o güne başladığım 45 dakika ile 60 dakika arasında yapıyorum. Ve o beni güne hazırlıyor. Kendinizi böyle işte benim rutinim budur, mutlaka şunu yapmam lazım, sabah 3 bardak kahve içerim, öğleden sonra 2 bardak çay içerim vesaire. Hani olmazsa olmazdan daha çok ben kendimi mümkün olduğu kadar durumlara, koşullara göre alıştırmaya çalışarak işimi yapmaya çalışıyorum. Bir insanın kariyerinde başarılı olması için bence her şeyden önce mümkün olduğu kadar fazla insanla tanışması gerekiyor. Mümkün olduğu kadar fazla network'e girmesi gerekiyor. Mümkün olduğu kadar seyahat edebilmesi gerekiyor. Bütün bunların da benim için ana önemli noktası şu: bakış açısı. Yani birden fazla bakış açısına sahip olabilmek. Birden fazla firmada çalışırsanız birden fazla bakış açısına sahipsiniz. Birden fazla dil biliyorsanız o dilin, o kültürün bakış açılarına sahipsiniz. Birden fazla ülkede ticaret veya iş yaptıysanız o ülkelerin, o kültürlerin bakış açısına sahipsiniz. Yani ne kadar fazla bakış açısı getirebiliyorsanız masaya, karşınızdakine o kadar fayda getirebileceğinize inanıyorum. Ondan dolayı da insanlara verdiğim en büyük öğütlerden bir tanesi, hani kariyerinizin başında mümkün olduğu kadar fazla şey deneyimleyin. Mümkün olduğu kadar fazla network'e girin. Mümkün olduğu kadar fazla seyahat edin ve mutlaka mutlaka yabancı dil öğrenin. Çünkü yabancı dil öğrenmeyi de sadece mekanik olarak değil, yani öğrendiğiniz dilin kültürünü, öğrendiğiniz dilin arka planını, oradaki nüansları öğrenerek öğrenin ki işte en başta bahsettiğim durumsallığı, yani o işinizi yaparken, o dilde o işi yaparken o odayı okuyabilin, doğru okuyabilin ve durumsallığa göre gerekli esnek kararlarınızı verebilin diye. Kişisel marka kavramı hayatımızın bence her aşamasında var olan bir şey. Yani özel hayatımızda bir markamız var, aile hayatımızda bir markamız var, profesyonel hayatımızda bir markamız var, arkadaş çevresinde bir markamız var. Neden? Çünkü biz tekil veya kendi ekosistemimizde izole çalışan varlıklar değiliz. Biz sosyal varlıklarız ve o sosyal varlık olarak sağımızda, solumuzda, önümüzde, arkamızda etkileşirken de ister istemez markamızı yaratıyoruz. Şimdi önemli olan şey tabii bunu iş dünyasına indirgediğimizde bu markanın önemi nedir?
Bayağı önemi var. Neden? Çünkü insanlar sizi tanımak zorunda değil. Yani kimse hiçbir şey yapmak zorunda değil hatta sizinle ilgili. Ben gerçekten gönülden inanıyorum. Kimsenin bana bir borcu yok. Yani kimse beni alıp bir altın tepside bana bir şey sunmak zorunda da değil, beni alıp bir yere koymak zorunda da değil. Benim hayata bakış açım biraz açıkçası ben bir şeyleri başarıyorsam, ben bir şeyleri başarabiliyorsam bunu aynı zamanda da göstermem lazım. Bunun faydasını sağa sola göstermem lazım. Sadece bir şeyi başarmak yetmiyor maalesef. O eriştiğiniz başarı veya yaptığınız, yarattığınız fayda bazen görünmez olabiliyor. Bunu göstermek gerekiyor. Ve eğer daha da iyisini yapabileceğinizi düşünüyorsanız, etki alanınızı daha fazla genişletebileceğini düşünüyorsanız, evet, belki de o kişisel marka dediğimiz şey etrafında o başarılarınızı, o eriştiğiniz noktayı insanlara veya kurumlara bazen göstermeniz gerekebiliyor. Tabii bunu hava atma anlamında veya bunu boş boş konuşup işte küçük dağları ben yarattım vesaire çapında değil. Fakat siz kişisel markanızı bir kişiye ya da bir yöneticiye ya da kuruma nasıl daha fazla fayda katar şeklinde etrafa anlattığınız zaman evet, etrafınız sizi daha farklı değerlendirmeye başlıyor. Levent Özbilgin markasının vaadi şeffaflık ve başarı. Yani eğer karşılıklı ilişki şeffaf ve karşılıklı güvene dayalı bir şekilde gelişirse ben açıkçası her türlü iş ve özel ilişkinin ilerleyebileceğini düşünen bir insanım. Ondan dolayı da bir yönetici olarak, bir CEO olarak, bir işçi olarak benim yaratmaya çalıştığım marka güven markası. Yani eğer karşılıklı güveni tesis edebiliyorsak beraber işimizi veya ilişkimizi çok daha ileri noktaya götürebileceğimizi düşünüyorum. Sizin üstünüzdeki bir örgütü, bir organizasyonu, yöneticiniz dahil yönetmenin ben ekibinizi yönetmekten çok farklı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Gerekli olduğunu düşünüyorum. Fakat çok farklı değil. Ben herhangi bir paydaşı yönetirken, yani bu iç paydaş olabilir, dış paydaş olabilir, her zaman ilk sorduğum şey benden beklentisi ne? Ben ona nasıl faydalı olabilirim veya onun hayatını nasıl kolaylaştırabilirim? Şimdi aynı şey benim yöneticim için de geçerli. Yani ben yöneticimle çalışırken ben kendi faydamı maksimize etmeye çalışıyorum tabii ki. Fakat aynı zamanda yöneticim de bir insan ve bir profesyonel. O da kendi faydasını maksimize etmeye çalışıyor. Ondan dolayı benim o dengeyi, yani kendi faydam ve yöneticimin faydası arasındaki optimal dengeyi benim değerlendirmem lazım. Bu arada bu sabit bir şey de değil. Her gün değişebilir veya her ay değişebilir veya her mali yıl değişebilir ve siz zaten strateji yapmanın da, yani stratejiyi taktiğe çevirmenin sebeplerinden bir tanesi de bu. Sizin örgütünüzün, yani organizasyonunuzun, yukarınızdaki organizasyonun belirlediği öncelikler sizin yöneticiniz için ne ifade ediyor? Eğer size bunu net bir şekilde söyleyebilirse veya siz anlayabilirseniz bir şekilde, yani illa yine şeye geleceğim, altın tepside de bunlar size sunulmak zorunda değil. Sizin de bir şekilde onu çekmeniz lazım. Yani evet, bu insan benden ne bekliyor veya hayattan ne bekliyor, ben ne kadar iyi anlayabilirsem Yöneticime de o faydayı o denli iyi yaratabileceğimi düşünüyorum. Bir de tabii ki bunu kontrol etmem lazım. Kontrol etmek ne demek? Benim ekibimi yönetirken ekipten beklentilerimi de kontrol ediyorum. Yani benim ekipteki bir ekip arkadaşım da beni nasıl yönettiğine bakıyorum. Yani günün sonunda onlar da beni yönetmeye çalışıyor. Onların da hayattan bir takım beklentileri var. Benim nasıl hayattan beklentilerim veya benim yöneticimin hayattan beklentileri varsa. Yani benim ekibim beni nasıl yönetiyorsa bunun iyi taraflarını alıp ben de açıkçası <laughs> kendi yöneticimi öyle yönetmeye çalışıyorum ve bunun sentezini kurmaya çalışıyorum. Ama hani bir şey sorarsanız bütün bunların bir ortak paydası nedir diye sorsanız ben bunu şeffaflık olarak değerlendiriyorum. Yani kartlarınızı masaya koymadan, o belirli şeffaflığı ve samimiyeti yakalamadan ne yukarınızdaki yöneticiyi ne de ekibinizi ben doğru yönetebileceğinizi açıkçası düşünmüyorum. Başarılı olmak için bence, yani özellikle Rising star olmak için heves lazım. Her şeyden önce bir şeyleri, birden fazla şeyi yapma hevesi. Hiçbir şeyin karşımıza altın tepsiyle sunulmadığı bir zamanda yaşıyoruz. Yani al sana iş, al sana görev. Bir insana biz gittiğimizde yönetici olarak o insana görev vermeyi değil, genellikle o insandan görev beklentisiyle gelmesini bekliyoruz. Nedir yani bu? Ben bir iş yapmak istiyorum, yeni bir iş yapmak istiyorum, yeni bir sorumluluk elde etmek istiyorum denildiği zaman o insanların hevesini ve niyetini peşinen zaten görmüş oluyorsunuz. Ondan dolayı sadece bu yöneticilerinize olan işte exposure, yani bilinirliği değil, aynı zamanda da eğer o birden fazla, yani sizin kendi görevinizden başka görevleri aldığınız görevleri de yaptığınız zaman size yine başka yaklaşım açıları, başka deneyimler katıyor ve onların kattığı deneyimler ve bakış açılarıyla daha da fazla şeyleri başarma yolu açılıyor. Ondan dolayı her şeyden önce bizim insanlardan beklediğimiz o niyet ve o heves. Yani evet, ben daha fazlasını yapmak istiyorum, ne yapabilirim? Gençlere ya da çok genç <laughs> olmayanları diyelim, iş görüşmesindeki en büyük tavsiyem hazırlıklı gelmeleri. Bir. İkincisi de o işi gerçekten istemeleri. Bu ikisi, yani hazırlıklı olmak ve bir şeyi istemek çok net anlaşılabiliyor. Bunların tersi daha da net anlaşılabiliyor. Yani bir şeyi çok istemediğiniz zaman kafanızda soru işaretleri varsa eğer, o işi yapıp yapmaya veya karşınızdaki insanı sevip sevmemeye karar veremiyorsanız veya o mülakata, o söyleşiye, o sorulara hazır değilseniz ve o anda o cevapları yaratmaya çalışıyorsanız inanın belli oluyor. Ondan dolayı benim için hazırlıklı gelmek ve gerçekten karşımda o işi isteyen bir insan olduğunu görmek en önemli iki kriter. Bunların dışında her türlü soruya da açık olmak gerekiyor. Yani ne demek? İki taraf. Soru dediğiniz iki taraflı bir şey. Eğer bir sorunun cevabını bilmiyorsanız, mülakata girirseniz ve size sorulan sorunun cevabını bilmiyorsanız çok açık, net ve transparan şekilde Bunu bilmediğinizi fakat bunun sebepleriyle ve bunu öğrenmek için de neler yapılabilir sorularıyla bunu counter edebilirsiniz. Yani buna karşılık verebilirsiniz. Hiçbir insan her şeyi bilmek zorunda değil. İnanın bir şey bilmemek ve bilmediğinizi söylemek, bir şey bilmeyip uydurmaya çalışmaktan çok daha karşıda pozitif etki yaratıyor. Ondan dolayı hazırlıklı olun. Ondan dolayı o karşınızdaki size sunulan şeyi gerçekten istediğinizi hissettirin ve zayıf olduğunu düşündüğünüz, cevaplayamayacağınızı düşündüğünüz veya bilmediğiniz, yani deneyiminiz olmayan bir konuda da soru sormaktan çekinmeyin. Çünkü o sorduğunuz sorular da size karşınızdakine, mülakat yaptığınız yöneticiye, evet bu insan bunu bilmiyor olabilir ama bunu öğrenmek için gerçekten hevesli ve doğru soruları soruyor intibasını yaratacak. Ekibi oluştururken olumluluk, yani pozitivite. Yani ben bir insanda mümkün olduğu kadar hem bir yönetici olarak hem de insan olarak pozitivite arıyorum. Neden? Çünkü eğer ben kendimi iyi anlatabiliyorsam, amaçlarımı, yapmak istediğimi şirketle beraber iyi anlatabiliyorsam ve insanın bu işleri bu doğrultuda yapma niyeti, buna katkı verme niyeti varsa ben zaten bunun doğal sonucunun olumluluk, yani pozitivite olduğunu düşünüyorum. Fakat bir de bunların üzerine pozitivite zaten bir insanın huyunda, karakterinde varsa üretkenliği inanılmaz arttıran bir şey olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü hem sevdiğiniz hem de yapmak istediğiniz bir işi olumlu bir koşulda, olumlu bir çevrede ve pozitif yaklaşımla yapmaya çalışıyorsunuz. Yani açıkçası ben insanlarla mülakat yaparken o insanların teknik deneyimlerini değil, teknik yaklaşımlarını değil, daha çok kişisel karakterlerini anlamaya çalışıyorum ve geri kalan bilgileri de, yani o insanın teknik yeterliliği olsun, işte bu bir teknolojiyle ilgili bilgisi olabilir, satış deneyimi olabilir, teknik destek deneyimi olabilir. Bununla ilgili görüşleri de mümkün olduğu kadar ekip arkadaşlarımdan toparlayıp beraber karar vermeye çalışıyorum bir insanla çalışmak için. Doğru kararı alabilmek için biraz düşünmek lazım, fevri olmamak lazım ve en önemlisi de etrafa danışmak gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki o kararı almak için ne kadar zamanınız var, ne kadar acele etmeniz lazım, ne kadar sadece içgüdünüze güvenebilirsiniz. Yani o tamamen durumsallığa göre değişebilen bir şey ama hani baktığımızda ben hayatımda çok hızlı karar aldığım bir zamanı hatırlamıyorum. Yani mutlaka etrafıma danışırım. Etrafımdan kastım yöneticim olur, yanımdaki insanlar olur, ekibim olur. Mümkün olduğu kadar fikir almaya çalışarak ben kararlarıma ulaşmaya çalışırım. Ama dediğim gibi bundan da daha önemlisi durumsallık. Eğer çok hızlı karar almak gerektiren bir durum varsa da o zaman da kendinize güvenmeniz gerekiyor. Kendinize güven ne demek? İşte deneyiminize, o ana kadarki yaptığınız başarılara, şunlara, bunlara vesaire dayanarak bir karar alabilirsiniz. Günün sonunda kararın ne kadar hızlı, ne kadar yavaş, ne kadar danışılarak alınacağını her zaman tartışabiliriz ama tartışmayacağım bir şey var. Kararsızlık çok kötü. Kararsızlığın maliyeti, zaman maliyeti özellikle çok yüksek. Onun için mutlaka önünde sonunda bir kararla ilerlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
İyi bir satışçının ihtiyacı anlaması gerekiyor her şeyden önce. Karşındakinin ihtiyacını anlayıp ona göre durumu tanımladıktan sonra o duruma göre kendini adapte etmesi önemli. Yani bir satışçı eğer benim elimdeki mal en iyisidir, sen bunu al derse karşındakine sıfır empatiyle gelmiş olur. Öncelikle başarılı bir satışçının karşındakinin ihtiyacını, o ihtiyacın aciliyetini anlayarak ona göre çözüm üretebilmesi. Bu teknolojik bir çözüm olabilir, bu ticari bir çözüm olabilir. Fakat karşındakine kendini özel hissederek evet ya bu adamın bana, bu insanın bana yapmaya çalıştığı, bana satmaya çalıştığı şey bana fayda gösterecek hissiyatını yaratabilmesi önemli. Hayatı daha anlamlı nasıl hale getirebilirizin cevabı çok felsefi, çok derin. Ben hayatın o kadar kompleks, o kadar karmaşık veya o kadar zor olması gerektiğini düşünmüyorum. Biyolojik bir varlık olarak şu anda bizim aslında temelde yapmamız <laughs> gereken şey yemek, hayatta kalmak. Yani bu kadar. Daha kompleks değil. Ha bir de çoğalmamız lazım tabii ki. Yani biyolojik bir varlık olarak bizim hani ana güdülerimiz bunlar. Hayat kompleksleştiği zaman karşımızdaki işte ne bileyim hani çatal dersiniz, yol ayrımlarına geldiğimiz zaman, hayatımızda zorluklar olduğu zaman, karşımıza geldiği zaman bu zorluklar iş zorlukları, profesyonel zorluklar olabilir, ailesel zorluklar olabilir, sağlık zorlukları olabilir, her türlü zorluk olabilir. Dönüp dolaşıp kendimi böyle etrafımda merkezlemeye çalıştığım durum şu. Bu sorunu çözmek için işi çok mu komplikeleştiriyorum? Yani işin eğer sonunda ben mutlu olmak istiyorsam ki evet benim için bir mutlak mutluluk kavramı var. O mutlak mutluluk kavramına erişmek için bu sorunu çözmem gerekiyorsa bunu en basit şekilde nasıl çözebilirim? Benim aslında sürekli çözmeye çalıştığım şey bu. Çünkü hayatta hiçbir şey daha kompleksleşerek güzelleşmiyor. Bir şeyi ne kadar basitleştirebilirseniz, bir şeyi ne kadar basit tanımlayabilirseniz karşınızdaki o kadar bunu rahatça anlayabiliyor. Bundan dolayı da benim açıkçası hayattaki hayatın anlamı belki de mümkün olduğu kadar kendi hayatımı, kendi çevremi ve etrafımdakilerin hayatını kolaylaştırmak. Ve böylece insanların kendi için tanımladığı, ki herkesin mutlak mutluluk kavramı farklı bir kavram, çevremdekileri o mutluluk kavramına bir nebze olsun yakınlaştırabilmek. Yani yaşadım diyebilmek için yaşadığınız süre boyunca kendinize koyduğunuz hedefler var. Ve herkes için bu hedefler farklı ve daha da işi <laughs> karmaşıklaştıran şu, sürekli de değişiyor hedefler. Bir mutlak hedef yok. Şuna ulaştığım zaman evet başardım diyebileceğiniz bir hayatta da değiliz. Yaş değiştikçe, sosyal statü değiştikçe, ailemizden, sevdiklerimizden insanlar gelip göçtükçe hayat önceliklerimiz sürekli değişiyor. Ondan dolayı Yaşadım diyebilmek için herhalde o hayatımızın o noktalarında değiştirdiğimiz veya yeni koyduğumuz hedefleri gerçekleyebildim mi, gerçekleyebildim mi ona bakmak gerekiyor büyük ihtimalle ve evet ben bu hedefleri gerçekledim dediğimiz zaman büyük ihtimalle aynı zamanda yaşayabildim anlamına da gelecektir diye düşünüyorum. Tabii çok konuştuk, çok da eğlendik ama <laughs> genel olarak ne demek istiyorsun sen, neyi başarmak istiyorsun diye sorarsanız eğer en nihayetinde ben mutlu olmak istiyorum. Fakat mutlu olmak sabit bir hedef değil. Dünyada sabit bir ortam değil. Sürekli değişken bir ortamdayız ve ben bu değişkenliğin tam ortasında iş yaptığımı düşünüyorum. O da teknoloji. Sürekli değişiyor çünkü. Ondan dolayı da önünde sonunda ben eğer mutlu olmak istiyorsam sürekli adapte olabilmeliyim. Sürekli büyümeliyim, sürekli gelişmeliyim. Ondan dolayı benim tavsiyem büyük ihtimalle insanlara, eğer gerçekten mutlu olmak istiyorsanız biraz daha esnek olun, biraz daha açık zihinli olun, biraz daha değişikliklere, ani isteklere, ani dönüşümlere daha sıcak bakın ve mümkün olduğunuz kadar da kendinizi bu konularda geliştirin derim. Engin çok pozitif konuştu seninle ilgili. Ondan dolayı hiç background'a bakmadım yani. Sadece hani Engin aradı, seni tanıştırdı. Seni anlattı daha doğrusu. Ben de seviyorum böyle konuşmayı. Farkındasındır zaten. Hani böyle açığa konuşmayı da seviyorum. Hani senin böyle bir projen olduğunu söyleyince de kabul ettim.